Herkese merhabalar. Ozcorp Yurtdışı Hizmetleri'nin yeni YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Polonya üniversite eğitimi hakkında konuşacağız. Başlayalım hadi. Üniversite sınavının yaklaşmasıyla beraber biz de kanalımızda yurt dışında üniversiteye dair videolara bir ağırlık vermek istedik. O yüzden bugün sizler için Polonya'da üniversite eğitimi videosu çekmeye karar verdik. Polonya'da eğitim Türkiye'de biliyorsunuz çok popüler. Yıllardır birçok öğrenci üniversite eğitimini almak için Polonya'ya gidiyorlar. Özellikle Balkanlar'da diyebiliriz. Keza işte eskiden de tabii Ukrayna, Rusya, onun dışında Makedonya gibi ülkeler ülkemizde her zaman çok fazla yurt dışı eğitim için tercih edilen lokasyonlar olmuştur. Polonya'da bunların başını çeken ülkelerden birisidir diyebilirim. E yine üniversite sınavına yaklaşıyoruz ve yine birçok öğrenci e, sınav stresi içerisinde. E, Polonya'da sizler için sınavsız üniversiteye girebileceğiniz bir opsiyon olarak öne çıkıyor. Hem de Avrupa Birliği üye ülkesi olmasıyla öne çıkıyor. O yüzden birçok öğrencinin tercih sebebi oluyor diyebiliriz. Biz de o yüzden Polonya hakkında size bilgiler vermek istedik. Şimdi Polonya'daki üniversiteler aynı ülkemizde olduğu gibi özel üniversiteler ve devlet üniversiteleri olarak ikiye ayrılıyor. Ama bizdeki gibi devlet üniversiteleri ücretsiz, özeller ücretli gibi bir ayrım yok. Türkiye'den gidecek hemen hemen her öğrenci için devlet üniversiteleri de özel üniversitelerde aşağı yukarı aynı ücretlere sahip. Peki Polonya'da üniversite okumak ne kadar? Bir lisans eğitimi için yıllık ortalama olarak iki bin beş yüz üç bin eurolardan, hatta üç bin euro diyelim. Biz yeni sezon fiyatları bu arada bütün okullarda belli değil. O yüzden hani ben ortalama fiyatlar söyleyeceğim size. üç bin eurolardan başlıyor, altı bin altı bin beş yüz eurolara kadar yükseliyor diyebilirim. Yani bugün Türk lirasına vurduğumuzda Türkiye'de gideceğiniz herhangi bir özel üniversiteden neredeyse daha uyguna geliyor olabilir. Çünkü maalesef ülkemizdeki enflasyonla beraber bundan en çok etkilenen sektör eğitim sektörü oldu ve özel okul ücretlerinde korkunç bir yükseliş oldu. Bunu herkes biliyor. Hem ilkokul, lise için hem de üniversiteler için ve üniversiteler için olanı daha görmedik. Önümüzdeki sezon göreceğiz. Ve hani söylenen rakamlar gerçekten çok yukarıda rakamlar. O yüzden özellikle Türkiye'deki özel üniversite eğitimlerinin bu kadar artmasıyla beraber Polonya gibi Avrupa Birliği üyesi ülkesi olan, aynı zamanda yaşam giderlerinin euro kullanılmadığı için görece daha uygun olduğu ve eğitim ücretlerinin de Türkiye'de ki herhangi bir özel üniversiteye denk, hatta daha uygun olduğu bir ülkede eğitim almak sizler için daha cazip bir hale gelmeye başladı. O yüzden biz Polonya'yı herkese tavsiye ediyoruz. Dediğim gibi rakamlar o iki bin beş yüz eurodan başlayıp altı bin euroya kadar yükseliyor.
Polonya'da da birçok üniversite bulunuyor, birçok şehir bulunuyor. Bunların işte başında Varşova, Krakow, Poznan'ı size sayabiliriz. Onunla beraber yine birçok farklı ufak şehirde de üniversite bulunuyor ve Türkiye'den siz bu üniversitelere gidebiliyorsunuz. Polonya'nın en çok tercih edilme sebeplerinin başında az önce de söylediğim gibi sınavsız bir giriş şartı veriyor olması. Yani siz herhangi bir üniversite sınavına dahi girmeden Polonya'da bir üniversiteye yerleştirilebiliyorsunuz. Sadece sizden aranan, sizden beklenen kriter lisede standart bir başarıda olmanız ve İngilizcenizin iyi olması. Bu İngilizce'deki iyilik de şu şekilde: I E L T S'ten minimum beş buçuk puanla sahipseniz Polonya'da herhangi bir üniversiteye yerleşebilirsiniz anlamına geliyor. Ama yine Polonya'nın çok cazip noktalarından birisi, çok tercih edilme sebeplerinden birisi de şu: İngilizceniz yoksa yine Polonya'da bir üniversiteye yerleşebilirsiniz. Çünkü hazırlık eğitimi şansınız var arkadaşlar. Yani ilk bir yıl İngilizce hazırlık alıp sonrasında bölüme devam edebiliyorsunuz. Yani diğer ülkelerde, birçok ülkede olduğu gibi diyelim, E, muhakkak I E L T S, TOEFL verip yerleşeceksiniz gibi bir zorunluluk yok. Hazırlık alabiliyorsunuz. Ya da benim I E L T S'ten altı buçuk puan alabilecek bir İngilizcem var. Ama elimde I E L T S puanım yok. Hiç sınava girmedim. Yine sizler için mülakatla İngilizce testi yapıp yerleşim yapabileceğimiz üniversitelerimiz bulunuyor. Bu okullara girebiliyorsunuz. Yani I E L T S sınavına girme zorunluluğu olmadan yine hazırlık okumadan da direkt kabul alabileceğimiz okullar var. Peki Polonya'da ne okuyabilirim? Her şeyi okuyabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi ya onlarca farklı üniversite opsiyonumuz bulunuyor. İşte bu üniversitelerde çok temel işletme, turizm, mühendislik, psikoloji alanlarından tutun tıpa kadar neredeyse her bölüm var. O yüzden istediğiniz bölümü tercih edebilirsiniz. Gideceğiniz üniversiteye, üniversitenin dünyadaki sıralamasına, üniversitenin fiziki şartlarına, kalitesine göre fiyatlandırmaları da değişiklik göstermekte. Peki şimdi bölümlerden bahsettik, ortalama fiyatlardan bahsettik, kabul şartlarından da bahsettik. Peki Polonya'ya ne zaman başvurmalıyız? Aslında şu anda başvuru dönemleri başladı. Ve bu başvurular aşağı yukarı Eylül'e kadar devam ediyor diyebilirim. Çünkü oradaki üniversitelerin başlangıç tarihlerine göre işte Haziran, Temmuz'da da kaydını kapatan okullar var. Eylül sonuna kadar kayıt almaya devam eden okullar da bulunuyor. O yüzden yani şu anda Nisan ayı itibariyle e, kayıtlar başlamakta olup bu Eylül'e kadar devam edecektir. Ama genel olarak bizim önerdiğimiz tarihler Nisan'la Temmuz aralığıdır diyebilirim. Çünkü genelde üniversitelerin, yani sizin de gidip okumak isteyeceğiniz üniversitelerin kabul dönemleri aşağı yukarı o dönemlerde olacaktır. Polonya'da üniversite eğitimi almanın en büyük fırsatlarından birisi de çalışma izninizin olmasıdır.
Polonya diğer Avrupa Birliği üye ülkelerinde olduğu gibi akademik eğitim alan tüm öğrencilerine çalışma izni verir. Ve Polonya'da eğitim alan Türk öğrencilere baktığımızda bunların neredeyse yüzde sekseni yüzde doksanını biz çalıştığını görürüz. İş bulmanın da çok zor olduğu bir ülke olduğunu söyleyemem. Çünkü yirmi altı yaşından küçük öğrencileri çalıştırmak için oradaki işletmelere de devlet tarafından verilen birçok teşvik bulunmakta. O yüzden herkes öğrenci çalıştırmak istiyor. E onun dışında ülkemizde de öğrenciler arasında çok popüler olan işte Getir, Trendyol Go'nun Avrupa versiyonu olan Uber Eats işleri de öğrenciler arasında çok popüler ve birçok öğrenci bu işleri yapıyor. Çünkü bu işlerde herhangi bir saat sınırlamanız bulunmuyor. Dilediğiniz kadar çalışabiliyorsunuz ve herhangi bir saatlik ücrete bağlı kalmadan bahşiş üzerinden çok daha iyi paralar kazanma şansınız olduğu için bu işlerde de çalışabilirsiniz. Ama şöyle bir e, noktaya değinmek istiyorum. Birçok videoda ve birçok danışmanın da vermediği bir bilgi bu. Polonya'da ilk hazırlığa giderseniz ilk yıl maalesef ki çalışma izniniz olmuyor. Çünkü aslında hazırlık bir akademik eğitim olarak sayılmıyor. Yani onu bir özel dil okulu gibi düşünebilirsiniz. Hatta böyle olduğu için sadece Polonya'ya dil eğitimi, İngilizce öğrenmeye dahi giden birçok öğrenci bulunuyor. İlk bir yıl hazırlık alıyor. Ondan sonra bölüme geçmeden Türkiye'ye dönüp burada kariyerine devam edebiliyor. Böyle bir avantaj da var ama hazırlıkta maalesef çalışma izni yok. Bunu unutmayın. Birçok kişi bu bilgiyi atlıyor. Evet, Polonya'da eğitimdeki hemen hemen önemli olan tüm noktalara değindik. Gelelim konaklama konusuna. Şimdi konaklamalarda Polonya'da erken başvurursanız devlet yurtlarında yer bulabilme şansınız olur ve devlet yurtları oldukça uygun. Aşağı yukarı aylık yüz elli iki yüz euro arasına bir devlet yurdunda kalabiliyorsunuz. Peki devlet yurdunda yer bulamazsam özel bir yurtta ya da kendim tutacağım bir odada ne kadar kalabilirim diye düşünecek olursanız da aylık bunun içinde üç yüz elli dört yüz euro arasında bir gideri gözden çıkarmanız gerekiyor diyebilirim. E yine bunu Türk lirasına vurduğumuz zaman sizin şehir dışında eğitim alacağınız bir yerde tutacağınız bir ev kirası ya da bir yurt ücretine tekabül ettiğini söyleyebiliriz. E yine kıyasladığımızda konaklama, eğitim ücretini beraber değerlendirdiğimizde sizin bugün İstanbul, İzmir, Bursa, Ankara, Antalya, Eskişehir gibi merkez bir şehirde eğitim alacağınız ücretlerle aynı paraya aşağı yukarı geldiğini net olarak size söyleyebilirim. Üstüne çalışma izniniz var. Çalışarak bu giderlerinizi karşılayabilirsiniz ve bir Avrupa Birliği üye ülkesinde okumuş olursunuz. Hem de Avrupa Birliği üyesi bir ülkeden mavi bir diplomanız olur. Bu da A B ülkelerinde çalışma fırsatı elde etmenizi yakalayabilir.
Şimdi gelelim Polonya'daki sosyal hayata. Polonya genel olarak baktığımızda aslında ülkemizden çok fazla öğrencinin okumaya gittiği dediğim gibi ve Erasmus vesilesiyle de birçok öğrencinin gidip eğitim aldığı bir ülke olduğu için çok eğlenceli bir ülke diyebilirim. Öğrenci popülasyonunun çok yüksek olduğu bir yerdir. Özellikle bu Ukrayna Savaşı'ndan sonra da birçok Ukraynalı öğrenci de Polonya'da kabul aldı ve Polonya'ya gitti. Polonya'daki genç ve öğrenci popülasyonu oldukça arttı. E uzun yıllardır zaten Avrupa'nın diğer ülkelerinden de ucuz bir eğitim olduğu için çok fazla öğrenci kabulü alan bir ülkeydi. O yüzden genç nüfusun yüksek olduğu bir ülkedir. O yüzden eğlencenin yüksek olduğu bir ülkedir. Yani giden öğrencilerin sosyalleşmekte zorlanacağı bir yer asla değildir. Şimdi genelde Türkiye'de şöyle bir konu var. Polonyalılar ırkçıdır. Hayır, Polonyalılar ırkçı değildir. Polonya'da da tabii ki ırkçı insanlar vardır. Maalesef ülkemizde de ırkçı insanlar var. Dünyanın gideceğiniz en nezih yerinde, işte en e, refah seviyesinin yüksek olduğu yerde de ırkçı insanlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden bunu bir ülkeye mal edemezsiniz. Yani Polonyalılar ırkçı <laughs> değildir. Niye Polonya'yı bu kadar savundum bilmiyorum ama. Ya ırkçı değiller, onu söyleyebilirim. Ve dünyanın dört bir yanından öğrenci aldığı için de e, sosyalleşmenizde herhangi bir problem olmaz. Aynı zamanda yaşam giderlerinizin de çok yüksek olmayacağı, yani sizin aşağı yukarı Türkiye'de bir öğrenci olarak harcayacağınız aylık giderle Polonya'da harcayacağınız aylık gider aynı olacağı için sosyalleşmekte zorlanmayacağınız bir ülke olacaktır sizin. Hatta bugün iddia ediyorum İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den eğlenmenin daha ucuz olduğu bir yer Polonya. Yani arkadaşlarınızla bir şeyler içmeye çıktığınızda, bir kahve içmeye çıktığınızda ya da bir gece eğlencesine çıktığınızda Türkiye'ye nazaran çok daha ucuza eğlenip çok daha ucuza sosyalleşebileceğiniz bir lokasyon Polonya. Evet, bugün sizlere Polonya üniversiteleri hakkında aslında kısa ama çok kısa olmayan bir video ile bir şeyler anlatmaya çalıştık. Çok detaylı bilgiler tabi bu videonun içerisinde belki bulamayabilirsiniz. Biz genel çerçeveden Polonya'da eğitimi değerlendirdik. Siz daha detaylı bilgiler almak istiyorsanız üniversitelere, bölümlere, ders içeriklerine dair bizlere ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda onlara girip aslında sizi çok sıkmak istemedik. Genel olarak Polonya'nın sizin için eğitim hayatındaki avantajları, Türkiye'ye kıyasla avantajlarını anlatmak istedim. Umarım bu video sizler için verimli olmuştur. İzleyen veliler için, öğrenciler için verimli olmuştur. Daha detaylı bilgi almak için sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri içerikleri takip etmek için lütfen kanalımıza abone olun. Instagram'dan, TikTok'tan bizi takip edin ve lütfen paylaştığımız videoları beğenin, çanı açın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.